Çocuğumun sünnetini kime yaptırmalıyım ve sünnetin uzmanlığı var mıdır? Bu da bize sık gelen sorulardan bir tanesi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tıp fakültesi mezunu olan, hekim olan herkes sünnet yapabilir. Ve pratisyen hekim olup da çok yüksek sünnet tecrübesine sahip ve iyi sünnet yapan abilerimiz, arkadaşlarımız vardır. Yani sünnet yapmak için herhangi bir uzmanlık gerekmez. Peki sünnetin uzmanlığı var mıdır? Vardır. Ne demek bu? Uzmanlık eğitimi sırasında sünnetin eğitimini alan, e, pipinin, penisin hastalıklarının ameliyatını yapan ya da diyelim ki bir problem çıktığı zaman acile çağrılıp sünnete müdahale eden kişi e, bir anlamda sünnetin uzmanıdır. Peki hangi bölümler sünnetin uzmanıdır? Üç tane bölüm sünnetin uzmanıdır. Bunlardan birincisi çocuk cerrahisi uzmanlığı. Bunlardan ikincisi üroloji uzmanlığı. Bunlardan üçüncüsü çocuk üroloji uzmanlığıdır. Ama son zamanlarda şöyle bir algı da oluşturulmaktadır. Örneğin çocuk hastalıkları uzmanlığı ya da genel cerrahi uzmanlığı da sanki sünnetin uzmanlığıymış gibi algılanmaktadır. Ama bu doğru değildir. Sünnetin biraz önce saydığım üç tane uzmanlık alanı vardır.